Birlikte 51. bölgede katil kim oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, katil olduk. Bir tane hatırlarsanız ben bir tane fotoğraf... Oğlum siz nereden hatırlıyorsunuz? Ben atmamıştım. Ben bir tane fotoğraf çektim. Orada şeye dönüşmüştüm. Bay falana dönüşmüştüm. Keşke yine ona dönüşseydim. Uy, ben burayı hatırlıyorum ya. Bura ta oyunun en sonundaydı. Acaba sonun ne var bunun? Oyun hala devam ediyor burada. Ha, burada asansör var oğlum. Hadi bakalım. Evet, yukarı çıkalım. Yay. Beni bilmeyenlere söyleyeyim. Beni bilmeyenlere söyleyeyim. Ben It'ım. Pennywise'ım işte. Ne ıtı? It du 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 du. Hadi ya, bir hiç insan bulamadık. Aha. Burada beni hep Granny kovalıyordu. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Ya sen nasıl bir Pennywise'sın? Allah'ım. Ya oğlum bu ölmeyecek. Bu inat etmiş ya. Oo. Bayağı can götürüyor. Bye bye. Tak tak. Kim o? Bu oyunu da önce oynadım. Bu katil modunu. 3 katil öldürdüm. 8 insan öldürdüm. Gel lan buraya. Al lan bunu ya. Ya arkadaşlar, en nefret ettiğim karaktere dönüştük ya. Şuna bak. Aha, immobile mi lan o? Oh. Ben böyle karakterin ta geleceğini parlatayım. Bu çok iyi. Her koştuğunda bir yere vuruyor. Gel lan buraya. Bu kapıyı aç. Açık. Ben kapattım. Oha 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 orada. Aha. Bunun hiçbir özel gücü yok ya. Bu ne oğlum? Arkasından kan gibi bir şey bırakıyor. Ya bu normal değil ya. Ay, nerede bu? Gitme. Selamünaleyküm.
O nasıl oraya girdi? Aa, Granny var arkada. Sıkıştır onu. Arkadaşlar, benim oyun Steal a Brainrot'ta gerçek halinde bir tane o kırmızı masa vardı ya, o vardı. Onu bir tane adam geldi. Medusa yaptı. Arkadaşım da vardı. Medusa yaptı. Her şey, 10 tane adam saldırdı. O çaldı. Tüm özel şeylerim çalındı ya. Evet arkadaşlar, şimdi bu oldu. Bu da güzel vuruyor. Ama bu hale dönüş. Çünkü adam geliyor. Gel lan buraya. Hadi. Adam var, nasıl bu kadar iyi? Evet, en sevdiğim karaktere geldik. Evet, şimdi hepsini öldürelim. O adama karışmayacağım. Ne oldu? İsmi neydi lan bunun? Lan oğlum, bunun ismi neydi? Oğlum, bunun ismi neydi ismi? Gülen göz mü? Çığlık çığlık. Çığlık olduk. Kutup ayısı, onu bir ara öldürmüştüm. Öldürdüm seni. Abo. Lan gidin. Biz ölmeyi senin ya. Şimdi resmi ilk haline dönelim. Köpek senin geleceği. Ne ya? Ne oldu? Bu ne oldu? Ha, ben bunu hiç görmedim. Neyse, hoş domuzda bir şey fırlatıyor. Yeah. Oo. Yeah, bak bu baya bu. Geldin lan. Oğlum, ayak sesini bu kadar yapmışlar. Bu ne? Bir delilik yaptım. İnsan olsaydım. Oğlum, bu bir zıplıyor, uzaya uçuyor. Bu ne? Şunu kapat, beni çok rahatsız ediyor. Kapanmadı.
Ben buradan çıkamam. Bunu kullanacağım 2 dakika sonra kapatacağım. Oha lan, çıkılmıyor bile. Oğlum nasıl bir yaratık? He? Adam da zıplayamıyor. Arkamızdan biri geliyor. Silahı çıkarttı. Gel. Sen az önce beni öldürdün. Bu az önce beni öldürdü. Öldü mü şimdi bu? Yeah. Nasıl lan hala 3 kill? Oğlum çok fena dolandırıldık. Çok. Oğlum. Yeah. Şimdi bu mu olduk? Atla. Ne ara atladınız lan? Hayır. Heh. Kapatmayın. Beni unuttunuz. Beni. Bu vardı. He, insan leşi. 9 oldu. Yaratık leşi 3. Lan ben kafamı karıştırdım. Git. Şurada silah olmalı. Burada silah olmalı. Aklım hala o son yerde kaldı ya. Ay çok korktum. Ah! Aa, kaç. Aa, burada. Bu ne? Bu ne? Oo, Slenderman var. Bu tur çok kötü oldu ya. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Oha! Lan az önce asansörün dışına çıktı. Bu aşağıyı boş boşuna yapmış. Yukarıda benim çok kötü şeyler var. Yine yapabilir miyim? Oğlum bu yukarı çıkıyor. Yok, az önce bug oldu. Among Us. Jeff. Neden o kapı bana çok şüpheli geldi?
Hayır. Abo ne oluyor, ne oluyor? Uçarım lan bu. Bu da ölüp ölüp duruyor. Daha yeni gördüm. Şu an nereye gidiyor? Bir ara bosslarla savaşmıştık. Boş. Boş, boş, boş. Boş, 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 boş. Burada bir silah çıkmazsa. Çıkmazsa. Çıkmazsa ne yapacağım ben de bilmiyorum. Laboratuvardayız, nasıl okun? Ya! Şansa bak! Şansa bak! Şansa bak! Yaratık çıktı, silah çıkmadı. Silah! Nerede o? Git! Sıkarım. Abo, nasıl silah? Adam ölmüyor. Bana bir koydu, 10 canımı gitti. Yeah! Kafanı böyle parçalarlar. Canım çok az ama. 5-4 oldu. Ne olmuş burada? Burada şey var. Burada şey var. Girmeyeceğim ben oraya. Ofice. Burada hiçbir şey yok. Boşuna yapmışlar çoğu yolları. Abo yanlış. Nasıl bunlar çalışıyor? Yaratıklar çalıştıramıyor. Ne imkansız. Zehirli. Hayır. Şu yolu merak ettim.
Çok kötü şeyler oluyor. Hoppa, çıkış buldum. Kapı bozuldu. Ben bu çıkışın şifresini bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadık ama ben buraya girmek istiyorum. Zor bulduk ya. Neyse o zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Bye bye.